Arkadaşlar, size şimdi cesaretle ilgili bir hikaye anlatayım. Komutan karacı askeri yanına çağırmış. Demiş ki asker yere yat, üstünden demiş tank geçecek. Asker emredersiniz komutanım demiş, yere yatmış, tank üstünden geçmiş, asker ölmüş. Komutan diğer askerlere demiş ki işte cesaret. Sonra bir havacı askeri çağırmışlar. Helikoptere bindirmişler. Paraşüt takmadan atla demişler. O da paraşüt takmadan atlamış. Sizlere ömür. Komutan yine arkasındaki askerlere demiş ki işte cesaret. Bu sefer denizci bir askeri çağırmışlar. Demişler ki suya atla, 10 dakika su yüzüne çıkma. Asker demiş ki hadi lan oradan. Bu sefer komutan arkasındaki askerlere dönmüş demiş ki işte gerçek cesaret bu. Yani buradan ne anlamamız gerekiyor? Her saçmalığa eyvallah deme.